Konuşabiliyor.
Tabii her şeyi konuşabilirsiniz. Tabii tabii tabii.
Bekliyorum.
Buyurun oturun. Efendim?
Rahatsız mısınız değil misiniz?
Nereden rahatsız?
Benden.
Ben sizden rahatsız değilim. O maske.
Doğu Türkistanlı terörist mi değil mi?
Doğu Türkistan'da terörist olur mu? Niye terörist olsun Doğu?
Siz dediniz terörist diye.
Onların hakkını, hukukunu ben koruyorum.
Doğu Türkistanlı terörist mi değil mi? Siz söylediniz.
Peki otur ben söyleyeyim o zaman.
Yok yok söylediniz.
Ben Doğu Türkistanlı'ya hayatımda hiçbir zaman terörist demem.
Dediniz.
İşte bak şimdi ne dediğimi söyleyeyim de sen şu Doğu Türkistan İslami Partisi adındaki örgüt aynı P K K gibi Amerika tarafından yemle
Söyleyin buyurun dinliyorum. Ve eyvallah. Buyurun işte. Buyurun dinleyin. Buyurun bakın.
Tamam, amacınız hasıl oldu.
Buyurun bakın dinleyin.
Tamam, buyurun.
Devam edin siz.
Ama Doğu Türkistan İslami Partisi'ni Türk Devleti tarafından terör örgütü olarak kabul ediyor.
Buyurun dinleyin. O Çin'i kınayamazsınız. Çin'i kınayamazsınız.
Peki arkadaşı,
Çin'i kınayamazsınız.
Hasıl oldu. Kim kınıyor be?
Çin'i kınayamazsınız.
Tamam.
Ya bırakın lütfen.
şimdi değerli arkadaşlar, arkadaşı, arkadaşı,
Ya bir şey yapmıyoruz. Ya lütfen arkadaşlar. Ya,
Tamam, teşekkür ederim. Tamam, bir şey yaptım yok.
lütfen ne yapıyorsunuz?
Tamam, bir şey yapmıyorum abi.
şimdi değerli arkadaşlar, arkadaşın sorusuyla ilgili bilgi vereyim.
Seçilmiş bir insana karşı davranıyorsunuz şu anda.
Ya defol git şuradan. Abi yapmak istediğinizi yaptınız.
Ee, Sayın Doğu Perinçek, ilçemiz Boğazlıyan'a bir toplantı organize edilmiş, katıldı. Sayın Doğu Perinçek, önceki konuşmalarında Doğu Türkistan Türklerinin buradaki mücadele verenleri terörist yaftası vurmaya kalktı. Bir Türk olarak bundan rahatsızlık duydum. Bu rahatsızlığımı dile getirmek için Doğu Türkistan'da zulüm var diye Doğu Türkistan'daki sıkıntıları o kamuoyuyla paylaşmak istedim. Sayın Doğu Perinçek de onların terörist olarak gördüğünü kabul etti ve toplantıyı terk ettim. Bizim onlar gibi, Çin'in yaptığı gibi ortalığı devirmeye, yıkmaya ihtiyacımız yok. Buradaki amacımız öncelikle yerelde Boğazlıyan'da ve sonra tüm Türkiye'de Doğu Türkistan Türklüğü'nün sahip olmadığını dünyaya göstermek.